Dün gece geç saatte Sayın Önder'le ilgili bir ciddi sağlık sorununun yaşandığına dair haberler aldık. Sayın SırrıSüreyyaÖnder, Meclis Başkan Vekilimiz, meclisteki yönetim anlayışıyla, tutumuyla, tavrıyla, insanlara olan sevgisiyle, muhabbetiyle ve herkese parlamentoda eşit mesafede duruşuyla, hakkı ve hakkaniyeti gözetmesiyle hepimizin gönlünde taht kurdu. Her ne kadar zaman zaman siyasi görüş ayrılıkları yaşasak da aramızda derin bir bağ, bir muhabbet ve bir dostluk vardı. İnanıyorum ki bu dostluk bundan sonra da devam edecek. Kendisini hem hekim hem siyasetçi olarak zaman zaman görüştüğümüzde, sohbet ettiğimizde yaşadığı sıkıntılarla ilgili dertleştiği, benimle paylaştığı özel anıları da olmuştu. Hekim olarak elimden gelen desteği ve gayreti kendisine hep ifade etmiştim. Tabii dün yaşanan tablo ve ortaya çıkan netice ve yapılmış olan ameliyat, mesleki olarak söylüyorum, bizim mesleğimizdeki en ciddi, en karmaşık ve en zor ameliyatlardan bir tanesidir. Şu anda tedavisi devam ediyor ve tedavisini gerçekleştiren, ameliyatı yapan hekimlerin çok başarılı olduklarını, alanında uzman olduklarını bilerek ve kendilerine olan güvenimle inşallah bu sıkıntılı, bu zor dönemeçten de Sayın Önder'in sağlıkla çıkabileceğine dair inancımı buradan ifade ediyorum. Kendisinin daha yapacak hizmetleri var, ona inanıyorum ve e, tekrar kendisini parlamentoda eski görevinde görebilmek umuduyla bir an önce acil şifa diliyorum. Partisine, partisinin mensuplarına, seçmenine, bütün Türkiye'ye, parlamentoya tekrar geçmiş olsun diyorum.